Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta oturum nasıl açılır onu göstereceğim. Minecraft'a giriyoruz. Yavaş yavaş açılacak. Açıldı, ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Hesaba giriyoruz. O hesabımız oturumumuzu kapatıyoruz. Evet, oturum kapandı. Ve açıyoruz oturumumuzu. Arkadaşlar internet yokmuş. İnternet geldikten sonra görüşürüz. Bekleyin beni. Burada kalın. Evet arkadaşlar, geldim. Oturumumuzu açıyoruz. İnternet geldi bu arada. Oturum aça basıyoruz. Buradan şimdi bir tane oluştura basıyoruz. Aşağıdaki maviye. Evet, şimdi yeni bir e-posta kurun arkadaşlar. Ben sallayacağım. Şöyle hemen salladım. Bekleyin arkadaşlar. Baştan sallayacağım. Yeni e-postayı yanlış yapmışım arkadaşlar. Buraya basacaksınız. Ben şöyle yaptım. Hotmail yapayım. Evet arkadaşlar, parola koyuyoruz. Ben kendi parolamı koyacağım. Sallayacağım ben yine. Siz de sallayın. Güçlü şifreye göstere basın sadece arkadaşlar. Bu kadar. Yanlış yaptım yine. Oldu. Adınızı yazın.
Alo. Efendim.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz.
İyi misiniz?
Soyadım böyle. Arkadaşlar bu benim adım değil. Öyle salladım. Soyadım değil bunu. Bebek yazdım öylesine. İleri dedim. Türkiye. Yıl 2000 yapın arkadaşlar. Yoksa av yaparsanız almaz sizi. 2000 yaptım. Şöyle ben Şubat'ta yaptım. Gün 7. Evet, ileri diyoruz arkadaşlar. Ve yavaşça bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Biraz zamanımızı alacak. Arkadaşlar ben bir dakika bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar geldi. Sonrakiye basıyoruz. Şimdi bunları aynı anda yapıyoruz. Bu böyle. Bu böyle. Bitti. Tamamlandı. Evet arkadaşlar bekleyin, bir tane daha gelecek. Ya da gelmeyecek. Evet arkadaşlar oturum açıldı. Ve oynayabilirsiniz, oturum açıldı artık. Oturumumuz açıldı. Benden bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.